Sevgili misafirler, hepimiz şurada çay içiyorduk. Mahsustan kaldırdılar bu kameraları. Bu arkadaşlar hırsız arkadaşlar. Görüşmüyorum ben bunlarla. Vallahi çalış. Şurayı açalım bir dakika. Bir müsaade etsene, müsaade.
Bir saniye. Yolu araba.
2 aydır, 2,5 aydır falan konuşuluyor.
Şafak Bey merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Biraz konuşsaydık.
Konuşmuyorum kardeşim. Hayır kardeşim.
Şafak Bey, bu süreçte hiç karşılaşamadık. Neler yapıyorsunuz? Keyfiniz nasıl? Kolpaçino 4 gelecekmiş herhalde.
Yönetmenimiz, hocamız
Senaryosu yazılıyormuş galiba Şafak Bey. Biraz konuşsaydık.
Basın toplantısı oldu.
maskesiz dümenciler, hepsi dümen biliyorsun.
Biraz konuşsaydık Şafak Bey.
Yalan. Sevgili misafirler, hepimiz şurada çay içiyorduk. Mahsustan kaldırdılar bu kameraları.
Şafak Bey, Kolpaçino 4'ün çıkacağı iddiaları vardı. Yazıldı mı? Neler söyleyeceksiniz?
Bu arkadaşlar hırsız arkadaşlar. Görüşmüyorum ben bunlarla.
Şafak Bey, bir de Büşra Hanım ve
Dolanmasınlar.
Büşra Hanım'la Ersin Bey'le bir yaşadığınız bir olay
Ersin Bey'le de bir kırgınlık oldu.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
vardı.
Sonradan sizi aramışlar sanırız. Bir açıklama yaptı Büşra Hanım.
Yalan söylüyor. O canlı yayındaki ben değilim, haberiniz olsun.
Uzun zaman
Paşam görüşürüz.
Arabalar karıştı.
Gel şunu yapalım da şöyle.
Büşra Hanım.
Allah'a emanet. Dayı görüşürüz.
Büşra Hanım sizi aramış galiba.
Abi şaka maka ya. Kolpaçino 4 çok
Aynen.
Geliyoruz.
bekliyoruz.
Vallahi çalışıyoruz.
Yazıyorsun değil mi?
Vallahi çalışıyoruz. Şurayı açalım bir dakika. Bir müsaade etsene, müsaade.
Bir saniye. Yolu araba beklesin 2 dakika bir görüntü.
Vallahi billahi çalışıyoruz.
Çıkıyor yakında.
İş inşallah.
Planlama zamanı nedir?
İş. Bir yıl. Yani yazımına başlayacağız işte. Yani 2 aydır, 2,5 aydır falan konuşuluyor. Güzel şeyimiz var, sürprizlerimiz var.